Her kim ayrı ayrı olmak üzere gece ve gündüz bu ismi şerifi üç yüz altmış kere okursa bulunduğu konumda herkesin kendisine itaat edeceği bir lider haline gelir. Yani sevgili dostlar, gündüz üç yüz altmış beş kere, pardon gündüz üç yüz altmış kere, gece de üç yüz altmış kere zikredilmesi gereken bir esma. Evet, esmamız Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde bulunan kırk adet esmadan bir tanesi. Ya Azizül Meni'ul Galibu ala emrihi felâ şey'e yuvadiluh Ya Aziz şeklinde zikredilmesi gerekmekte. Tek başına Ya Aziz yeterli değil sevgili dostlar. Türkçe manası nedir? Ey istediği her şeye gücü yeten, engellenemeyen güce sahip olan ve hiçbir şey kendisine denk olmayan zat manasına gelmekte. Evet, ekranda görüyorsunuz zikrimizi, Türkçe manasını gündüz üç yüz altmış, gece üç yüz altmış kere zikredilmeli ve bunu e, sürekli yaptığı takdirde, bırakmadığı takdirde e, her daim nedir? Bulunduğu yerde herkesin kendisine itaat ettiği bir lider olabilirmiş bu zikrimizin vesilesi ile sevgili dostlar. Evet, kanalımıza e, abone değilseniz abone olmanızı isteriz. Kanalımız yeni bir kanal. Desteklerinizi bekliyoruz. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Yorumlara da amin yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.